Eğer kalabalık yerlerde, toplu taşıma araçlarında veya yalnız başına dışarı çıkarken kaygı hissediyor, bu tür ortamlardan kaçma isteği duyuyor ve panik atak gibi belirtiler yaşıyorsan belki de agorafobi yaşıyor olabilirsin. Agorafobi kendini stresli hissetmene neden olabilecek yerler ve durumlardan kaçınmana neden olan bir tür endişe bozukluğudur. Bu durum bazen günlük aktivitelerini etkileyebilir. Mesela alışveriş yapmak, banka işlemleri gibi sıradan işler bile kaygıyı arttırabilir. Korkularının mantıksız olduğunu fark etsen bile yine de kendini bu korkulardan kaçmak zorunda hissedebilirsin. Agorafobi tedavi edilebilen bir durumdur. En yaygın tedavi yöntemleri arasında bilişsel davranışçı terapi yer alır. Psikoterapi korkularınla baş edebilmen için sana bazı stratejiler sunar. Ayrıca egzersiz ve sağlıklı beslenme gibi yaşam tarzı değişiklikleri de kaygıyı azaltabilir. Agorafobi erken tedavi edilirse yaşam kalitesi iyileşebilir ve belirtiler hafifleyebilir. Eğer kendinde veya çevrende bu tür belirtiler görüyorsan bu konuda bir uzmandan destek almak önemlidir.